Kanal Babata'dan herkese selam arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Bugün aramızda Nice Turkish ve Kaski de var.
<laughs>
Onları da burayı göstermek istedik. Ve sizler de server'a geldiğinizde başlangıç noktanız burası olacak. Şimdi bu arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorlar burada. Ne yaptığımızı da bilmiyorlar. Hiç görmediler. Hem onlara göstereceğiz hem beraber değişik çalışmalar. Dünyayı büyüteceğiz arkadaşlar. Dünyayı kocaman yapacağız. Bu arada ne yapıyoruz? Abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmuyor. Hadi başlayalım. Blacknet istersen sen anlat.
Olur gelin. Doğduğumuz zaman böyle yürüyoruz. Bayağı uzun bir yol bura. Böyle etrafı gezin diye.
Evet, şu an arkadaşlar oyuna ilk kez gelecekler için şöyle diyeyim.
Bayağı uzun bir yol.
Sizlerin de bu yolu yürümesi gerekiyor. Ve bu yolun sonu yok bu arada. Yani sonu var da uçurum. Ama bu yolu yürüdükten sonra belki bu yolun kenarlarına da bir şeyler yaparız. Bu yolu yürüdükten sonra atlayacağımız bir nokta var. Oraya geleceğiz.
İşte burası burası.
Evet.
Şu şuraya atlamanız lazım.
Tamam, atladı zaten arkadaşlar.
Tam deli mi tutturacağız?
Tam deliği tutturun. Harbi tutturdu herif.
Hayır.
Ve buraya geliyoruz arkadaşlar.
Ama öldüm. Ama ben nerede doğdum?
Evet, şimdi buraya geldikten sonra
Geldi.
Buradan abi.
bakın burası bizim karşılama. Burada birkaç notumuz var.
Bakalım.
Bakın bakalım.
Aa, tavuk döner beş lira.
Ondan sonra buradan devam ediyoruz. Devam edin arkadaşlar. Bu arada biz arkadaşlara gösteriyoruz burayı. Neler yaptığımızı onlar da görsünler. Uzunca bir koridor yine bizi bekliyor. Buradan aşağı iniyoruz. Bu arada arkadaşlar kırmızı gördüğünüz halılar bizim yollarımız. Yani kırmızıları takip ettiğiniz sürece kaybolmayacaksınız. Aynı zamanda biz...
Oradan değil, oradan değil, buradan. Abi buradan.
Ha, hani
Orası odaya gidiyor.
He?
Abi oralar odada, odaya gidiyor. Bura ana odaların yeri.
Ha, ana odaların yeri, tamam.
havuz gibi bir şey.
Evet, burada bir giriş havuzumuz var.
Burası dinlenme tesisi.
Oo, akvaryum. Pembe yataklarda yatmak istiyorum.
Uzunca böyle epey bir yoracağız. Burası arkadaşlar havuz ve <laughs> yataklarımız var. <laughs> Nice Türkiye ki hemen çok koştukları için yoruldular ve dinlenmeye karar verdiler. <laughs> Ben
Siz de yatın.
Ayaklarım yetişmedi artık.
ben nasıl yatıldığını bilmiyorum ki. Ha, oldu mu? Yattım mı? Aa, vallahi yatmışım.
Rastgele yattım.
Nasıl kalkacağım lan?
Aa, düğme olması lazım.
Heh, tamam, ayrıldık. Şimdi arkadaşlar bu kapıdan geçiyoruz.
Bu kapıdan geçiyoruz.
Sağ taraf ve, ve sol taraf var.
Beni bekleyin.
Önce sağ sağa gidelim.
Sağ taraf.
Black Death
Sonra gidelim.
Önce sağ.
sağ sağ.
<laughs> Burası neresi?
Benim yaptığım yer. Onlar, onlar
Buralarda hazırlık aşamasında bunlar. Daha geliştiriyoruz.
bu sağ taraf restoran.
Burası restoranımız.
Oo, Gordon Ramsay restoran.
Şöyle.
Balık on lira, abone olmak bedava.
Ben bugünkü aşçınızım.
Evet, burası böyle bir restoran. Bak burada lavabomuz var. Ellerimizi biz burada yıkıyoruz arkadaşlar. Böyle geliyoruz.
Buranın bacası nerede?
Buranın bacası.
Buranın bacası özel. Gizli baca yaptık.
Ha, <laughs>
Aa bak o baca buraya geliyor, tamam mı? Buradan gidiyor. O emiciler var.
Aha.
Abi şu gök gürültüsünü kapasak mı sesini?
Ben yapabilirim.
Yaptım ben yaptım.
Tamam.
Ben de yaptım.
Hadi şimdi arkadaşlar devam edin.
Burası kanal.
Şimdi sağ taraftan burası, bu oraya değil ata. Buraya Sa-, sağ, sağa girin abi.
Hani
Girin. Burası benim hazırladığım oda.
çiçekli labirent.
<laughs>
Hayır.
Oo.
Bu arada
Kayboldum, kayboldum.
Oo, yeni bir mağaraya geldim.
Buralarda bir sürü odalar var.
burada bak Ata
Ah,
neredesin?
buradayım.
Geldik biz mağaraya.
Nice Turkish gel gel. Daha odaları pas geçtin ya. Nice Turkish. Bu, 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 bu.
Odalar var.
Sola bakın. Sol zaten buralar kısa odalar.
Burada bir şey yok. Bence var.
Gelin bakalım.
İnsanın ama sonunda yanı Allah.
Sonra soldan devam ediyoruz.
Sol.
Şöyle şöyle şöyle. Ama oradan bir daha sola, bir daha gelin sola. Daha gelin gelin. Şimdi gelenler için. Ulan dur dur ha. Gelenler için ha, şuradan gidin abi siz öteki yoldan.
Şimdi Ataş sana şunu anlatacağım.
Şuradan.
Bu bloğun olduğu arka taraflar
Umarım kızmadan gizli mağara için geriye dön <laughs> Kanal Babata.
kırabilirler, şey yapabilirler. Abonelerin özel yeri bura. Ev için, oda için.
Ha burası mağara. Tamam abi benim ama şöyle diyeyim. Şu kapıdan itibaren e, levhaları yapmam gerekiyor benim gençler.
Her oda.
Ben tabela ayarlayayım.
Ee, kayboldum.
Gel kırmızı halılara gel.
Ikea gibi burası biraz.
Ata nerede?
Ata bilmiyorum nerede. Ben şu an şey yapıyorum. E, kaybolduğu anların gelebilmesi için tabela ayarlıyorum. Evet arkadaşlar şu an e, tabelalar yapıyoruz. Burada insanlar kaybolmasın diye. Çünkü buralar gerçekten çok şey. Ne diyeyim size, karışık yani arkadaşlar. Bu arada herkes bir şeyler yapıyor şu an. Bak deli gibi çalışıyor.
Ben abi, aa ben raylı sistem yapıyorum.
Heh. Ta- tamam.
Ee, başlangıca direkt rayla vagonla gelebi- gelebilecek insanlar.
E, süper süper.
Yap. Görmek ister misin?
Birazdan göreyim.
<laughs>
Ben, ben, ben de tabela yapıyorum ya.
Abi yanıma çekeyim mi sen?
He?
Yanıma çekeyim mi abi sen?
Sen bilirsin çekeceksen.
Adım lazım.
Çek bakalım hadi. Geleyim yanına o zaman. Çek.
Aa bak buradan vagona bin abi. Abi ittirme ittirme dur.
<laughs>
Ben sana yeni bir vagon getiriyorum. Abi bak buna sakın dokunma. Bin. Abi koydum vagonu.
Dur şunu nasıl kapacağım lan? Dur sandığı açtım ha.
Vagon geri geliyor, dikkat edin.
Abi şimdi W'ye
Hayır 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 hayır.
Vagon geri geliyor, dikkat edin.
Ne yapacağım şimdi?
Hayır.
Abi W'ye bas. W diyorum. İlerleme tuşuna bas.
Oo süper.
Vagon gidiyor, vagon gidiyor.
Hangi onları abi?
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi hizmette sınır yok.
Ben köprü yapacağım demiştim.
<laughs>
Bak buraya da daha güvenli bir şey yaptım. Abi, abi, abi,
Oha, ne oldu lan?
Deniz canavarları beni sevmedi.
abi gel gel.
Ulan yine yağmur başladı ya.
Kapadım abi. Abi bak artık daha güvenli bir şey yaptım. Direkt buradan insanlar aşağı inecek. Yani yanlışlıkla düşebilirler ya. Gel abi hop direkt aşağı iniyor.
Oo, böyle güzel bir iş. Şşt. Oha, oha suya ha süper yapmışsın. Black Death. Ama var ya o kenarlar var ya. Düştüğümüz yerin kenarları.
Evet abi.
Orayı şey mi yapsak ya? Böyle göze güzel hitap edecek böyle ışıklandırma, hani böyle bir şey, hani şöyle beyaz beyaz ışıklar mı koysak araya?
O iyi mi abi?
Ama hep bak beyaz değil. Ara ara beyaz, farklı farklı renklerde.
Tamam abi bekle yap.
Ben bir daha bir düşme yapayım arkadaşlar, siz görün.
Tamam ben yapıyorum.
Sen yap. Ben de şu an bir düşüş yapıyorum. Hop. Bu arada yavaşça düştüm arkadaşlar. Çünkü orayı bir izleyesim geldi. Şimdi tamam, ben kaldığım yere gidiyorum o zaman. Arkadaşlar unutmayın bu yollar ilk geldi. Bir de aşağısı, aşağıda ne vardı ya Black Death?
Hiçbir şey abi.
Hay aşağıda bir yolumuz daha var ya, onu anlamadım ben.
Hangi yol abi?
Ee, o yol daha bitmedi. Ben yaptım onu.
Hayır ya, senin yaptığın yol değil. Kırmızılı bir yol var bizim yaptığımız da.
Ha.
Şu evin kapısı var ya. Yo, evin e- eve nereden giriyorduk? Üstten mi giriyorduk ya? Dur bir bakayım. Ha ev. Ha tamam. Şuraya da bir tabela yapayım o zaman ben.
Abi renkli renkli ışıklardan koyuyorum.
Renkli renkli ışık koy da. Ben sadece bir yerde bir şu an bir kafam karıştı. Tamam burası tamam. Dur tamam, şurası için tabelalar oluşturacağım.
Abi hazır mısın?
Hı.
Çekeyim mi?
Bir dakika bir dakika şunu dur son ta- şu tabelayı yazayım.
Çekiyorum abi.
Tamam çek abi. Heh.
Atla aşağı. Hazır mısın?
Nerede? Heh.
Atla abi.
Oo süper oldu. <laughs> Çok güzel.
Güzel değil mi?
Arkadaşlar bu arada tabelalar da yapıyorum. Haliyle buralarda büyük ihtimalle ben çok atlıyorumdur, siliyorumdur buraları. Hatta yani sıkılmayın diye ben şu an şey yapayım. Black Death abi bu videoyu burada sonlandırıyorum ben ya.
Tamam.
Şu tabelaları falan halledelim. Ondan sonra bir daha kayda başlayacağım. Kanal Babata'ya abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.